Arkadaşlar yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Nerf Kenzy izleyeceğiz. Çok güzel montaj yapmış. Beni nedense böyle videolar sarıyor. Bir de sizle paylaşayım dedim. Hem onu yorumlayayım dedim ama şöyle bir iki tur gittim. Sanki böyle Cüneyt Arkın'ın filmlerinde oluyor arkadaşlar. Sürekli biri ölüp geliyor geliyor. Sanki ama bir tık şey var gibi. Adını siz söyleyin. Sanki hileliymiş gibi geliyor ya. Şimdi birazdan izleyeceksiniz arkadaşlar. Ama montaj 10 numara. Çok güzel montaj yapmış. Yeni kostümle görüyorsunuz şimdi arkadaşlar. Gerçekten Aldos'un yetenek skill'i de çok iyi olmuş arkadaşlar bu arada. Vurduğunu eritiyor. Baksanıza. Bakın şimdi arkadaşlar burada üçünü birden mi almıştı? Ben buraya kadar izledim galiba. Yani bilmiyorum, bizde olsa direkt ölüyoruz bu pozisyonlarda ama bak adam burada hepsini şimdi çıkaracak galiba. Evet. Gördüğünüz gibi ya Aldos çok önde olduğu zaman böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Burada çok güzel oynadık yine. Abi sarıyor ya ama şeyi çok iyi yapmış yani. İsmini siz söyleyin. <clears throat> Burada tek atıyor. Yani bu Fenilerin bu liglerde böyle oynaması ilginç. Hangi ligde oynadığını tam bilmiyorum ama. Ama montaj 10 numara. Montajına bir şey diyemem. Aldos yine uçuyor. Gerçekten kostüm çok hoş olmamış mı arkadaşlar? Yine herkese takır takır vuruyor kafalardan. Bakın tek atacak galiba, evet. Çok iyi ya gerçekten. 27 kill mi almış? Kaç o? Galiba. Yani muhtemelen tek atacak vurduğuna. Çok hoş olmuyor mu? Uf. Neredeyse full can tek vuruşa. Ama işte Aldos'la da kasmak çok sıkıntı arkadaşlar. Sizi üst liglerde böyle rahat bırakmaz ki. Burada da manyak atmış ve oyunu bitirmiş. Bayağı uğraştığına eminim bu videolar için. Ama gerçekten uğraşılmış video yani, öyle boş bir video değil sonuç olarak.
Evet. Kostüm bu en son çıkan ADC vardı ya arkadaşlar, ona benziyor sanki biraz. Arkasında çanta var gibi. Yine bıraktıyla girmişler. Angela da içinde. Mis. Çok güzel tek atıyor ya. Ama Aldos keşke biraz eski gücüne bir tık daha getirseler gibi. Öne geçtiği zaman gerçekten durdurması çok zor ama kastırmıyorlar arkadaşlar maalesef. Oyun uzaması lazım. Evet, kostümün ultisi gerçekten çok güzel. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.